Herkese merhabalar değerli izleyenler. Mevzu derin. Evet, enflasyonu konuşacağız, asgari ücret tartışmalarını konuşacağız, emeklileri konuşacağız. Daha doğrusu derinleşen ekonomik krizde, krizde yurttaşın durumunu konuşacağız. Peki kiminle konuşacağız? DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu konuğumuz. Sayın Çerkezoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, şimdi nasılsınız diyeceğim ama ülkeyle paralel bir cevap geleceğini düşünüyorum. Şimdi yılın ilk altı ayını geride bıraktık. Enflasyon zirvede, emekli perişan, yurttaş bir umut asgari ücret artacak diye bekliyor. Çünkü Ocak ayında yapılan zam zaten Şubat'ta eridi, bitti, gitti. Ben ilk önce genel bir değerlendirmenizi alayım. Nasıl görüyorsunuz şu an mevcut tabloyu?
Şu an tablo tabii gerçekten çok e, ağır. Özellikle işçiler, emekçiler, emekliler, işsizler, gençler, çalışanlar açısından e, çok ağır bir tablo var. E, belki de Cumhuriyet tarihinin en olumsuz tablolarından bir tanesini yaşıyoruz. E, Türkiye ekonomisi özellikle iki bin yirmi birin son çeyreği itibariyle hepimizin bildiği gibi işte yaşanan döviz kriziyle birlikte çok ağır bir e, tablonun içerisine girdi. Ve o günden bugüne de aslında özellikle zaten var olan eşitsizlikler, adaletsizlikler, gelir dağılımı adaletsizliği, üretilen değerin bölüşümündeki bütün adaletsizlikler, bütün bunlar daha da derinleşti ve yüksek enflasyonlu süreçle beraber milyonların çok hızla yoksullaştığı bir sürecin içerisine girdik. E, ve bu, tam da böylesi bir süreçte işte yüksek enflasyon karşısında bütün ücretlerin eridiği, herkesin alım gücünün düştüğü bir dönemde İşte dün iki gün önce enflasyon rakamları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu bir enflasyon rakamı açıklıyor ve aslında deyim yerindeyse Türkiye'de en büyük ücret belirleyeni TÜİK oldu. Çünkü Türkiye'de bütün emek gelirleri Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan resmi enflasyon verisi üzerinden hesaplanıyor ve bu verinin kendisi de birazdan belki ayrıntılarını konuşuruz. Sürekli olarak düşük belirlenerek işte baskılanmış rakamlarla milyonların ekmeği daha da küçülüyor. Diğer taraftan tabii Türkiye'de öyle bir düzen kuruldu ki Türkiye'de düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksunu daha yoksul yapmak üzerine kurulu. Bütün çarklar yoksuldan alıp zengine vermek üzerine kurulu. Bu bütün politikalarda böyle. Yani ücret politikası, asgari ücret, genel olarak ücret politikası, vergi politikası, işte kur korumalı mevduat, işte şeylerin, zenginlerin, patronların trilyonluk vergilerin bir gecede sıfırlanması, onun karşılığında işte bizim ödediğimiz her türlü verginin artması dahil olmak üzere tüm politikalar bunun üzerine kurulu ve eşitsizliklerin olağanüstü derecede arttığı bir dönemdeyiz. Yani gerçekten Türkiye'de gelir dağılımı adaletsizliğinin çok fazla büyüdüğü bir süreçteyiz. Bu tabii servet dağılımına da yansıyor. Düşünün ki Türkiye'de nüfusun yüzde biri toplam servetin yüzde kırkına sahip.
Evet.
Yani her yüz kişide hani bir kişi, doksan dokuz kişi de diğer yüzde altmışı bölüşüyor.
İnanılmaz bir sayı.
Yüzde onu Bütün servetin yüzde yetmişine sahip. Yani bu Cumhuriyet tarihinin en e, kötü tabloları. E, bu tabii tesadüfen ortaya çıkmadı, onu söyleyeyim öncelikle.
Muhakkak.
E, hani böyle ekonomi kurmaylarının beceriksizliği, iş bilmezliği bazen öyle de gösterilmeye çalışılıyor. Çünkü o bakan geldi, bu bakan gitti, o biliyordu, bu bilmiyordu filan meselesi değil. Bu yirmi iki yıldır ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının, onların ekonomik politikalarının sınıfsal ve siyasal tercihlerinin aslında sonucu olarak yaşanan bir tablo. Yani Cumhuriyet tarihinden ikinci yüzyıla girdik. Cumhuriyet tarihinin aslında yüz yıllık birikimlerini, hatta altmış yıllık demokrasi birikimini de ortadan kaldırmaya çalışarak süren bir fotoğrafı konuşuyoruz aslında. Bunun tabii bir yanı özellikle Türkiye'nin iki bin on sekiz yılı sonrası girdiği rejim anlamında da demokrasinin bütün kırıntılarının ortadan kaldırılmaya çalışıldığı, işte bütün denge denetleme mekanizmalarının yok edildiği, güçler ayrılığının ortadan kalktığı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altındaki başkanlık sistemiyle birlikte girilen sürecinde çok doğal olarak aynı zamanda bir sonucu. Yani bir taraftan A K P'nin ekonomik politikalarının, siyasal ve sınıfsal tercihlerinin sonucu, diğer taraftan da e, Türkiye'nin içine girmiş olduğu e, demokrasi kriziyle de paralel bir süreci yaşıyoruz.
Evet, aslında şimdi iktidar şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki kaynağımız yok. Kabaca söylüyorum. Yani emekliye zam yapmak için kaynağımız yok. Asgari ücret için kaynak, bir kaynak sıkıntısından bahsediyorlar ama e, iki bin yirmi üç ya da yirmi dört ya da iki bin yirmi üç yılı bütçe görüşmelerinde sermayenin tam iki trilyonluk vergi borcu silinmiş sermayeye ait. Şimdi böyle bir durum da söz konusu. Sizce devletin kaynağı mı yok gerçekten, yoksa başka şeyler de mi var?
Kaynak kesinlikle var. Bunu hep söylüyoruz. Kaynak var. Yani birçok şey söyleyebiliriz kaynak var verisinin altında ama şunu net olarak söyleyeyim. Yani gerçekten biz Türkiye işçi sınıfı çalışıyoruz, üretiyoruz ve hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer, bu ülkenin, bu toprakların geçmişten bu yana var olan bütün değerleri, birikimleri ve bugün de bizim çalışarak ürettiğimiz toplam değer seksen beş milyon insanı insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki tercihler değişsin evet. Ve bakış açısı değişsin, perspektif değişsin. Yani ülkenin bütün kaynaklarının ne için ve nasıl kullanılacağına dair temel tercihlerin değişmesi lazım. Demin dedim yani Türkiye'de öyle bir düzen kuruldu ki sürekli yoksullar alıyor, zengine veriyor. Sürekli zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapıyor. Düzen böyle kuruldu. Şimdi bunun değişmesi lazım. O nedenle bu düzenin değişmesi lazım diyoruz. Çünkü bu düzen ve bu politikalar, bu bakış açısı, bu e, tercihler değişmediği sürece bu çark böyle dönmeye devam ediyor ve tablo daha da ağırlaşıyor ve makas daha da açılıyor. Oysa kaynak var.
Emekliler için de kaynak var, işçiler için de kaynak var, işsizler için de kaynak var, gençler için de kaynak var. Yani örneğin bütün gençleri e, parasız ve eşit bir biçimde eğitim olanaklarını sağlamak için de kaynak var. Bu ülkede milyonlarca işçiye, emekçiye, halkı insanca yaşayacağı bir ev, barınabileceği bir işte ev e, sağlamak, işte elektriği, suyu, doğalgazı daha insani biçimde kullanabilme olanaklarını sağlamak, sağlık örneğin hani her şey paralı hale geldi. Pa- sağlığın parasız, kamusal bir hizmet olarak bütün yurttaşlara ulaş, ulaştırılabilmesi için de kaynak var. Emeklilerin, yani yıllarca çalışmış, bu ülke için emek üretmiş, değer üretmiş emeklilerin son nefesine kadar insanca yaşayabileceği bir ücrete kavuşması, sağlık hakkına, sosyal haklara kavuşabilmesi için kaynak var. Bunların hepsi için kaynak var.
Şimdi emeklilerin, E Y T'lilerin parasına göz dikmişler. Bir de öyle bir durum da var yani.
Ya tabii mesela E Y T konusu, hı hı.
Biz bu krize girdik, biraz da işte E Y T yüzünden girdik yorumları da yapılıyor.
Evet, sürekli bir E Y T şu an günah keçisi yapılmaya çalışılıyor.
Ne yazık ki.
Oysa hani emeklilik bir hak.
Tabii.
Yani bu ülkede yaşayan herkes açısından belli bir süre çalıştıktan sonra emekli olmak ve emekli olduktan sonra da son nefesine kadar insanca yaşayacak bir ücrete sahip olmak hepimiz için temel bir yurttaşlık hakkı. Devletin de ve devleti yöneten siyasi iktidarın da bunu sağlamak görevi ve sorumluluğu. Şimdi E Y T konusu hep bir yük olarak, emekliler bir yük olarak görülüyor bu iktidar tarafından. Şu kadar yük, bu kadar yük.
Çok ayıp bir şey ya.
Bu çok ağır bir şey ve bu doğru değil. Türkiye bir genç emekliler cennet deniyor. Hayır, bütün veriler işte rapor elimizde. Mart'ta biz geçen e, yıl Mart'ta çok ayrıntılı bir emekli raporu açıkladık. Böyle bir şey yok. Türkiye'de emeklilerin yaş ortalaması öyle Avrupa'dan düşük falan değil. Veya işte bu aktif pasif dengelerinden söz edilir mesela. Hep işte aktif pasif dengesinin Türkiye'de çok bozuk olduğu söylenir. Hayır, Avrupa ile kıyasladığımız zaman Türkiye'de daha iyi bir tablo var. Çünkü emeklilik bir haktır ve emeklilik sistemi yük olarak görülemez ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na, emeklilik sistemine devlet kaynak ayırmak zorundadır. Tabii ki siz orayı sübvanse edeceksiniz. Tabii ki gerektiğinde kaynak aktaracaksınız. Sermaye kaynak aktaracağınız, onun için diyorum işte tercihler. İşte onların trilyonluk vergi borçlarını sileceğinize, Türkiye'yi bir teşvik cennetine çevirip sermaye, işverenlere sayısız teşvikler vereceğinize o kaynağı örneğin emekliler için Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktaracaksınız tabii ki. Veya sağlık. Bu kamusal bir hizmet olmalıdır. Gerektiğinde sağlığa, sosyal güvenliğe kaynak aktaracaksınız. Eğitim, bütçeden eğitime ayırdığınız payı artıracaksınız. Türkiye'de şu an işte özel okullar, özel üniversiteler, yani yoksul çocuklarının okuyabilmesi, o eğitime ulaşabilmesi giderek daha fazla zorlaşıyor. Oysa bunun herkes açısından eşit ulaşılabilir ve parasız olması gereklidir. Bütün bunlar için kaynak var ama o kaynağı nereye kullandınız? Veya vergi mesela. Hani vergi sistemimiz aslında Türkiye'deki E, siyasi iktidarın tercihlerini göstermesi açısından bence her yönüyle çok tipik bir e, örnek. Yani e, vergiyi nasıl topladığınız, kimden topladığınız ve topladığınız vergiyi de nasıl kullandığınız aslında Değil mi? Çok önemli bir şey ve devletin, iktidarın tercihlerini göstermesi açısından çok önemli. Vergi dediğimiz şey aslında refahın, hani adaletsizlik var diyoruz ya, vergi aslında refahın yeniden paylaşımı ve bütün topluma eşit paylaştırılması açısından çok temel bir araçtır. Ama bakıyoruz dünyanın en adaletsiz vergi sistemi Türkiye'de. Şimdi devletin topladığı vergilerin yüzde yetmişi dolaylı vergi. Şimdi bir ülkede K D V, Ö T V dolaylı vergi ne kadar yüksekse o ülkede vergi adaletsizliği o kadar büyüktür. Bir kilo patates aldığımızda en zengin de en yoksul da, işçi de patron da aynı oranda vergi ödüyor dolaylı vergide ve bunun oranı yüzde yetmiş. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Dolaylı vergiler düşürülmek zorundadır. Hatta temel tüketim maddelerinden gıdada, işte elektrik, su, doğalgaz, iletişim, bunlar da K D V dolaylı vergi olmamalıdır. Çünkü bu toplum e, yararına olan bir şeydir. Dolaylı vergiler böyle dönüyorsunuz. Biz ücretimizi bütün çalışanlar tıkır tıkır daha maaşımızı almadan ödüyoruz ve çok yüksek vergi ödüyoruz. İşte ilk yüzde on beşten başlıyoruz. Vergi dilimlerini düşük belirleyerek hemen bir üst vergi dilimine geçiyoruz. Kaşıkla verdiklerini kepçeyle alıyorlar. Ocak'ta aldığımız ücreti Mayıs'ta, Haziran'da, Eylül'de alamıyoruz. Yani devlet vergi toplarken bütün vergi yükünü işçiye, emekçiye, halkın üzerine yüklüyor. Hem dolaylı vergiler hem e, doğrudan vergilerle. Onu kullanırken ne yapıyor? Onu kullanırken de tümüyle adaletsizlik, e, zengini kayıran bir politika izliyor. Dolayısıyla dedim ya hani bütün çarklar böyle bunun üzerine kurulu. Bunların tümünü değiştirmek mümkün.
Evet.
İnanın ki şu yaşadığımız, hani bu kara tablo diyeceğim.
Biraz da onları konuşalım aslında.
Bu kara tabloyu tümüyle değiştirmek mümkün. Bambaşka bir Türkiye mümkün ve e, bunu yapmanın olanakları e, kaynak anlamında da, politikalar anlamında da, birikim anlamında da, yani bu ülkenin bilimsel birikimi, sanatsal birikimi, işte her yönüyle, yani hayatın her alanında çok güçlü birikimleri olan bir e, coğrafyada yaşıyoruz. Dolayısıyla yeter ki tercihler değişsin, onunla bir bağlayayım.
Evet, aslında buradan asgari ücret ve aslında bu, bunu biz nasıl değiştirile, değiştirebiliriz de e, konuşmak lazım. Şimdi asgari ücret meselesine gelelim. E, şimdi biz yıllardır şöyle bir şey görüyoruz. E, özellikle de dört, üç yıldır, dört yıldır asgari ücrette artışlar oluyor. Yani yüzde elli oranında, elli beş oranında, otuz, kırk, kırk, aynen evet, en son oydu. Ama şimdi bu yani ne kadar arttırırsa arttırsın, bu sizin çizdiğiniz tablodaki nedenlerden kaynaklı biz bir ay sonra o parayı alamıyoruz. Yok oluyor yani. Şimdi bakın, şimdi kira meselesi de kalktı. Tefe tüfeğe göre yapacak. yüz altmış beş zam gelecek artık kiralara bu saatten sonra. Bu sadece bir örnekti. Ama iktidar ne dediyse, ne yapmak, ne yapmak istediyse aslında onu yapabiliyor bir yerde. Asgari ücret tartışmaları da aslında böyle. Siz e, onun için mücadele ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Ancak dinlemiyor. Acaba burada daha örgütlü bir işçi sınıfı olsa, daha sendikalar daha bu konuda işlevsel olsa, daha hareketli olsa acaba bu değişebilir miydi? Ya buradaki temel problemlerden birisi işçi sınıfının örgütsüzlüğü.
Kuşkusuz.
Ya burada sendikalara, işçi sınıfına ne gibi görevler, sorumluluklar düşüyor aslında?
Da aslında konuşulması gereken konuların başında ben mesela asgari ücretle ilgili gerçekten biz artık şunu konuşmak istemiyoruz.
Baskı ortamı da var, o da ayrı bir şey de.
Asgari ücret şu kadar olsun, bu kadar olsun. Rakamların peşinde koşmak istemiyoruz. Yani yıllardır insanca yaşayacak bir asgari ücret için mücadele veriyoruz DİSK olarak ve masada olmamamıza rağmen, yani masada biz yokuz biliyorsunuz ama bütün asgari ücret belirlenme süreçlerinde yıl sonunda e, DİSK'in işte açıkladığı raporlar, iş yerlerinden başlayan bir mücadele programıyla e, asgari ücret sürecine müdahil oluyoruz.
Anlamı yok artık rakamın yani.
Sokaktan müdahil oluyoruz masada olmamamıza rağmen. Ama artık öyle bir noktaya geldik ki gerçekten mesele asgari ücretin kaç lira olacağı falan değil. Rakamların peşinde koşmak istemiyoruz dedik ve iki yıldır rakam da önermiyoruz. Belli ölçüleri koyuyoruz asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili. İşte işçinin ailesiyle birlikte geçineceği bir ücret olmalı diyoruz. Gerçek enflasyon karşısındaki kaybın giderilmesi diyoruz vesaire ama e, gerçekten asgari ücretle ilgili bizim temel meselemiz Türkiye'nin bir asgari ücret ülkesi olmaktan kurtarılmasıdır. Yani Türkiye'de biliyorsunuz asgari ücret bütün dünyada sembolik bir ücrettir. Yani çok çok az işte çalışanların yüzde ikisi üçüdür asgari ücretle çalışan. Ama bizde asgari ücretle çalışanların oranı yüzde ellinin üzerinde. Kadınlarda bu oran yüzde altmışın üzerinde. Merkez Bankası rakamları da bunu söylüyor. Mesela özel sektörde Merkez Bankası diyor ki özel sektörde her iki çalışandan biri asgari ücretle çalışıyor. Şimdi bu tabloya biz yine tesadüfen gelmedik. Bu da izlenen ücret politikasının bir sonucu. Evet, asgari ücrete oransal olarak bir artış yapılıyor. Bu tabii reel olarak alım gücü uçup gidiyor, ayrı mesele. Ama oransal olarak asgari ücrete yapılan artış kadar diğer ücretlere artış olmadığı için herkesin ücreti asgari ücrete doğru baskılanıyor. Yani sürekli asgari ücrette çalışanların oranı artıyor Türkiye'de. Bunun da bir tane nedeni var. O da sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önündeki engeller. Çünkü bir ülkede sendikalı işçi sayısı ne kadar azsa, toplu sözleşme kapsamı ne kadar sınırlıysa, darsa o ülkede asgari ücretle çalışanların oranı artar. O sebeple biz asgari ücretle ilgili temel meselemiz, DİSK olarak diyoruz ki temel meselemiz Türkiye'yi bir asgari ücret ülkesi olmaktan kurtarmaktır. Bunun yolu da sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önündeki engelleri kaldırmaktır. Toplu sözleşme hakkı, grev hakkı başta olmak üzere ve toplu sözleşme kapsamımızı genişletecek bizim yasalarımızda da var olan teşmil benzeri mekanizmaların gündeme getirilmesidir. Teşmil dediğimiz şey şudur mesela. Bir iş kolunda, diyelim ki tekstil iş kolunda bir sendikamız bir toplu iş sözleşmesi imzalamışsa o toplu iş sözleşmesinden o iş kolundaki bütün işçiler yararlanır. Sendikalı, sendikasız. Mesela Avrupa'da bu böyledir. Sendikalı oranının yüzde yirmilerde otuzlarda olduğu ülkelerde toplu sözleşme kapsamına bakıyorsun yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz. Bu, bu mekanizmayla sağlanıyor. O zaman asgari ücretten kurtuluyor işçiler ve daha yüksek ücret alabiliyor.
Dolayısıyla bu tür adımların atılması lazım ve biz yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz. Çünkü Türkiye'de her şey sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önünde engeldir. Özellikle on iki Eylül'den beri. Tabii burada sendikalar olarak bizim de öz eleştirel bir yaklaşım içinde olmamız lazım. Onu en başta söyleyeyim. Yani işçi sınıfının değişen yapısı, işte iş ilişkilerinde, çalışma ilişkilerindeki değişen süreçler, işte dijitalleşmeden tutun, işte yapay zekalara, Endüstri dört sıfır beş sıfırlara, bütün bu değişimleri gören sendikal hareketin kendisini yenilemekteki güvencesiz çalıştırma biçimleri, taşeron başta olmak üzere sendikal hareketin kendisini yenilemekteki yetersizlikleriyle beraber, yani öz eleştirel bir yaklaşımı da söylüyorum ama temel mesele bugün Türkiye'de sendikalaşmanın önünde engeldir her şey. İş, e, işveren tutumu, e, işte şeyin, e, hükümetin tutumu, bakanlığın tutumu, e, yasalar, mevzuat, her şey sendikalaşmanın önünde ve sendikal hakların toplu sözleşmeye ulaşmanın önünde engel. Şimdi bunun demokratikleştirilmesi, sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırılması bugün asgari ücretle ilgili bizim temel hedefimiz. Çünkü biz biliyoruz ki bu sağlanmadan Türkiye bir asgari ücret ülkesi olmaktan kurtulamayacak. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani çalışanların yarısından fazlası üniversite mezunu, hani beyaz yakalı diye tarif edilen genç arkadaşlarımız üniversiteyi bitiriyorlar. Mimar, mühendis, avukat örneğin oluyorlar. Asgari ücretle çalışma hayatına başlıyorlar. Yine Cumhurbaşkanlığı verisi, üniversite mezunu gençlerimizin yüzde yetmişi asgari ücretle çalışma hayatına başlıyor. Asgari ücretle çalışıyor ve bu asgari ücret hani alım gücü açısından, hani diyoruz ya asgari ücretin kaç lira olduğu değil mesele.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
O asgari ücretle ne alabildiğimiz, alım gücümüzdür. Bu alım gücü yani öyle.
Ve isterse bir bavul dolusu para versin şimdi. <laughs> Enflasyon böyle oldukça hiçbir anlamı yok.
E işte mesela yüzde kırk dokuz zam yapıldı mesela Aralık'ta. Aralık iki bin yirmi üçte on yedi bin iki lira olarak belirlendi. Daha yılın üçüncü ayında zaten o artış uçtu gitti. Dördüncü ayında açlık sınırının altına geriledi. Şimdi Türkiye'de bugün geçinebilmek için e, nasıl bir gelire sahip olmak istediğimizin işte parametreleri var. Biz de açıklıyoruz, Türk İş de açıklıyor. Açlık sınırı var, yoksulluk sınırı var. Yani şu an Türkiye'de açlık sınırı, yani sadece dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması, karnını doyurması için gereken tutar açlık sınırı on dokuz bin liraya dayandı. Yoksulluk sınırı altmış bin liranın üzerine çıktı. E bu ülkede asgari ücret on yedi bin lira. Yani bir evde iki kişi bile çalışsa yoksulluk sınırının yarısına ancak ulaşıyor.
Bir de şehirler arası yaşam maliyetleri de açıklanıyor işte. Mesela, mesela şimdi İstanbul'dayız.
Tabii, tabii o da var. Yani şimdi İstanbul'la işte bir başka il aynı değil.
Belki Konya'da elli bine yaşayabiliyorsun.
Hı hı.
Tırnak içerisinde söylüyorum ama İstanbul'da elli bine de yaşayamıyorsun.
Tabii. Tabii ve üstelik de bunu enflasyon rakamlarını sürekli işte düşük açıklayarak yapıyorlar. Yani işte üç Temmuz'da açıklandı enflasyon, aylık enflasyon bir nokta altmış dört. İnanırsanız yani Haziran ayında fiyatlar bir nokta altmış dört artmış. Yıllık enflasyonu hesapladığımızda tabii ki yüzde yetmiş bir nokta altı.
Asla yani. Pazar farklı. Ben gidiyorum. <laughs>
Şimdi altı aylık enflasyon yirmi dört nokta küsur oldu. E şimdi bu hakikaten çok düşük. Böyle olmadığını bu ülkede yaşayan herkes biliyor. Üstelik TÜİK bunu verileri de karartarak yapıyor.
Hani tam bu konuştuğumuz dönemde, yani iki bin yirmi birin sonunda Türkiye bir e, krize girdi, ekonomi ciddi bir e, olumsuz tabloya girdi. iki bin yirmi iki Haziran'ından itibaren TÜİK yıllardır, on yıllardır açıkladı. Yani enflasyon açıklarken verileri açıklıyordu ya, yani işte şunu şu kadardan hesapladım filan diye, eti, sütü, ekmeği, ulaşımı vesaire, onu açıklamamaya başladı. Yani on yıllardır açıklıyorsunuz, şimdi niye açıklamıyorsunuz? Sorduk biz iki bin yirmi iki Haziran'dan beri iki yıldır TÜİK'te hukuk mücadelesi veriyoruz. Soruyoruz, diyor ki e, açıklamayacağız. Sonra bir resmi açıklama yaptılar. Dediler ki e, toplumda yanlış değerlendirmelere yol açabileceği için açıklamıyoruz dediler. Sonra biz iki yıldır davalar açıyoruz, her türlü hukuk mücadelesi kazanıyoruz, kesinleşiyor, Yargıtay onaylıyor. Her yolu deniyorlar ama bütün hukuk yolları kapandı. En son dediler ki bu veriler bizde yok. Yani biraz ciddiyet, yani o veriler sizde yoksa nasıl buluyorsunuz bu enflasyon rakamını? Yani verileri de karartarak, şeffaf bir biçimde e, açıklamayarak, paylaşmayarak, oysa paylaşmak zorunda yasal olarak da yargı kararına rağmen ve e, düşük belirleyerek e, şeyi, enflasyonu her gün hepimizin sofrasındaki ekmeğin biraz daha küçülmesine sebep oluyorlar.
Yalan da var, her şey var. Ne yazık ki maalesef. Şimdi çizdiğiniz tabloda, yaptığınız o durum tahlilinde gerçekten kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve gerçekten de buradan çıkışın yolu, siz de belirttiniz aslında, formülü de söylediniz. Hem örgütlülükten geçiyor hem de o mücadele etmekten geçiyor. Ee, şimdi bir Almanya örneği verdiniz. Gerçekten de durum orada öyle. İşte ben bir dönem Almanya'da da çalıştım. Yani sürekli bir yıl boyunca en az üç dört kez galiba tren yolu, yollarında çalışan işçilerin grevlerine denk geldik ve gerçekten hayat duruyor. Bütün ülke raylı sistemle geçik, e, sarılı. Bir grev olduğu zaman hayat duruyor. Hep bir mücadele ve o sonuca da ulaştılar zaten. Sonunda istediklerini aldılar. Ben burada şeyi de düş, sormak istiyorum, düşün, düşünüyorum. Ya şimdi biz bazı alanları da iyi değerlendirmemiz gerektiği kanısındayım. Örneğin işte bugün işte muhalefetin de burada sorumlulukları var tabii ki de. Şimdi sendikalarda siz mücadele ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz, oradan oraya koşturuyorsunuz. İşçi, işçiler keza öyle. Ama bazı alanları da sanki iyi değerlendirmek gerekiyor. Şimdi böyle eleştiriler de geliyor ya, mesela sokak. E, sokağın yetersiz kaldığı konusunda eleştiriler var. Bu, bunlarla ilgili ne söylemek lazım? Yani me- meseleyi sadece iktidar baskısına mı mal etmemiz lazım yoksa yetersiz miyiz?
Ya tabii Türkiye çok e, hani baskıcı bir dönemin içerisinde, yani e, hiç kuşkusuz bunun etkisi var. Yani genel olarak hem sendikal hareket hem bütün toplumsal muhalefet açısından. Yani bu kadar eşitsizliklerin, adaletsizliklerin arttığı bir süreçte tabii ki e, daha güçlü bir toplumsal muhalefete, ortak dayanışma içerisinde olan emek alanından e, siyasal, siyasal partilere kadar e, geniş bir yelpazede böyle bir ortak mücadelenin daha e, hani hak alıcı, sonuç alıcı biçimde Ihtiyaç var. Ama da bunun bir tarafı dediğiniz gibi ülkedeki siyasi atmosferin, o baskı ikliminin kendisi. Yani tümüyle hiçbir e, mevcut kazanılmış hakları ortadan kaldırmayı hedefleyen, hiçbir yasal, anayasal mekanizmayı e, dikkate dahi almayan, Anayasa Mahkemesi kararlarını bile uygulamayan bir e, iklimde e, hak aramak gerçekten e, çok kolay değil.
Rejim var.
Ya da işte her hak arayanın, hak talep edenin, kafasını kaldıranın e, hani tepesine her türlü baskı yöntemiyle e, gelindiği bir süreçte de çok kolay değil. Ama sonuçta bu e, ülkenin e, demokrasi birikimini korumak konusunda kendi varlık sebebini buradan tarif eden e, bir geleneği var. Bunun içerisinde kurumları var. DİSK bunlardan bir tanesi. Biz en azından kendi durduğumuz yerden e, böyle bakıyoruz ve bunu yürütmeye çalışıyoruz. Hep bizim söylediğimiz bir söz var. E, Brecht'in şiirine de şey yaparak, atıfta bulunarak demokrasi işçinin ekmeğidir diyoruz. Hı hı. Çünkü biliyoruz ki demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz. Emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. Siz en iyi bir iş yerinde örgütlerin, en iyi toplu sözleşmeyi de yapsanız bu ülkede demokrasi yoksa onun da ömrü üç gündür. O nedenle e, emek mücadelesiyle demokrasi mücadelesini e, bir ortak sürecin e, parçaları olarak görüyoruz ve birlikte yürütmeye çalışıyoruz.
Ortak bir mücadele.
Tabii yeterli düzeyde mi? Değil. Yani DİSK olarak mesela biz hep sokaktayız, hep alandayız, hep iş yerlerindeyiz. Yani e, ve böyle bir mücadele çizgimiz var ama bugün Türkiye'de e, genel olarak bakıldığında hem sendikalaşma oranlarının düşüklüğü, yani genel olarak baktığımızda işte sendikalaşma oranı hani iyimser söyleyeyim yüzde on beşler düzeyinde. Bunun içerisinde DİSK'in e, oranı daha da düşük ama e, aynı şey siyasal örgütlenmeler için de geçerli.
İnsanlar korkuyor.
E, İnsanlar korkuyor, baskı var, belki umutlar işte yaşanan o özellikle on iki Eylül'den beri gelen süreçteki iklimin kendisi belirliyor. Fakat diğer taraftan da e, tabii bu ülkede gerçekten güçlü birikimler var, güçlü bir gelenek var. İşte Gezi'de gördük, farklı biçimlerde bunu görüyoruz. E, bu baskı ortamına rağmen e, emeğine, ekmeğine, memleketine sahip çıkmak için de mücadele veren milyonlar var. E, o açıdan bizim yapmamız gereken sendikal alanda e, diğer bütün emek örgütleriyle birlikte bu mücadeleyi ortak bir mücadele haline getirebilmek. Mesela bu vergi için bizim DİSK olarak biz iki yıldır yaşadığımız bu tablo karşısında gelirde adalet, vergide adalet diyoruz.
Evet, evet.
Ülkede adalet tabii. Ve bu çizgiden yürüyoruz. İki yıldır, iki yılı da geçti. Kartal'da bir mitingle başlatmıştık Aralık iki bin yirmi birde ve oradan beri de sürekli hani bu hat üzerinden gidiyoruz. Ve bunun çok büyük bir toplumsal karşılığı olduğunu da görüyoruz. Çünkü milyonların meselesi bugün geçim derdi. Özellikle mesela vergide adaletle ilgili yaptığımız en son İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüş mesela çok büyük bir e, toplumsal etki yarattı. Çok büyük ses getirdi. Şimdi bir kanun teklifi hazırladık, meclise verdik. Meclisteki bütün siyasi partilerle görüştük, iktidar, muhalefet ve bunun takipçisi olacağız. Bunu önümüzdeki günlerde bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Yani verdiğimiz bütün mücadeleler aslında bu ülkede gelirde adaletin, vergide adaletin ve ülkede adaletin sağlanması için verilen mücadeleler. Bunu daha güçlü, Daha kitlesel, daha birleşik, bütün e, emek ve demokrasi güçlerinin yan yana omuz omuza büyütmesinde fayda var. Ama tabii ülkedeki hani atmosferin kendisi de bunda bir etken. Ama biz hiç umutsuz değiliz. Yani inanın ki e, ben hani Türkiye'nin her yerine gidiyorum bütün arkadaşlarımız gibi. E, doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi. Yani bütün e, işçi arkadaşlarımız hangi siyasi görüşte olursa olsun, hangi toplumsal kesimden gelirse gelsin, emek ve ekmek mücadelesinde DİSK'ten beklentilerin çok arttığı bir dönemdeyiz. Herkesin yüzü daha fazla bu mücadeleye döndü. Bu da bize çok tarihsel bir sorumluluk yüklüyor. Bunu da yerine getirmeye çalışıyoruz diyeyim.
Kesinlikle, yani son söylediğiniz cümle çok değerli, kıymetli. Aslında az önce o sokak kısmını derken aslında biraz o bir Mayıs'la alakalı şey yapmak istedim. İnsanların sizden, Türkiye, yani DİSK'ten beklentileri çok farklı olduğu için son olarak onu da söyleyeyim size. Belki bir şey söylemek istersiniz.
Yani bir Mayıs ve Taksim'in ve bir Mayıs'ın özgürleştirilmesi bu ülkede demokrasi mücadelesinin bir parçası. Biz biliyoruz ki Türkiye'de demokrasi mücadelesinin çok önemli alanlarından bir tanesi bu. Bu yılda işte Taksim hedefiyle bir adım attık ama işte Anayasa Mahkemesi kararına rağmen işte tamamen hukuksuz bir biçimde bir engelleme söz konusu oldu. Ona rağmen bu iradeyi hep birlikte ortaya koyduk ve o gün işte Saraçhane'de Taksim'e gitmek üzere toplandık ama işte önümüzdeki barikatları hani gördük hepimiz. E, Kuşkusuz oraya gelen her arkadaşımızın, her işçi arkadaşımızın, genç arkadaşımızın beklentisi farklı olabilir ama tabii biz DİSK olarak bir Mayıs'la ilgili programımızı, hedefimizi, adımlarımızı da bütün kamuoyuyla son derece şeffaf bir biçimde başından itibaren paylaştık. Bu şeyi anlıyorum, bir gönül kırıklığı olmasını da anlıyorum ama biz şu noktada çok net bir biçimde söyleyeyim. bir Mayıs'ı Taksim'de gerçekleştirmek üzere İstanbul'da bir Mayıs Meydanı'nı ve Taksim Özgürleştirme mücadelesini dediğim gibi demokrasi mücadelesi olarak görüyoruz ve bundan asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz de. Geçmişte de öyle oldu biliyorsunuz. Mesela ilk on iki Eylül sonrasında daha alanlara çıkamadığımız dönemden yeniden Taksim hedefini koyduğumuz işte iki bin dörtte de çıkamamıştık. Yine Saraçhane'de toplanmıştık ve yine işte barikatlar hatta Yeni Kapı'ya yürünmüştü ve orada bitirilmişti. Sonra iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, üç yıl süren bir mücadelenin sonucunda biz iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on ikide Taksim'de dünyanın en büyük bir Mayıs'larını yaptık.
iki bin yedi.
Yine yapacağız. Bunu da hep birlikte ortak mücadelemizle yapacağız.
Sayın Çerkezoğlu, teşekkür ederim zaman ayırıp geldiğiniz için. Evet değerli izleyenler, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ile birlikteydik. Ekonomiyi konuştuk, e, asgari ücreti konuştuk, enflasyonu konuştuk. Daha doğrusu ülkenin içerisinde bulunduğu o durumu e, konuştuk. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.